Allah muhafaza.
Patlama sesine bak. Evet, evet.
E, madeni yağ satış e, işlemlerinin yapılmış olduğu iş yerinde e, yangın. Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi'nin e, elli üç araç, e, yüzün üzerinde personelle beraber e, çalışmaları e, koordine ediliyor. E, öncelikle e, yangının komşu iş yerlerine sirayetini e, engelledik. E, şu anda e, o risk bertaraf edildi. E, bir yandan içerideki E, malzemelerin soğutularak dışarı çıkartılması ve e, yangının da e, boğularak söndürülmesi çalışması yoğun bir şekilde devam ediyor. E, şu anda en yoğun müca-, müca-, müdahale yapma e, durumunda ekiplerimiz, inşallah e, bu dakikadan itibaren söndürmesini bekliyoruz. Can kaybı ve yaralımız yok. E, İtfaiyemiz yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. İş yerlerine sirayet etme e, riski yok şu an itibariyle. E, bir a, işletme e, üç tane e, iş yerini birleştirerek kendi deposu e, satış yeri olarak kullandığı e, şekilde.
Otosansit bölgemizde madeni yağ satan bir işletmede Kaymakam Bey'in ifade ettiği gibi bir yangın çıktı. Şu anda hem itfaiye ekipleri hem Yıldırım Belediye'mizin e, destek ekipleriyle beraber e, bir süreç yönetiliyor. Kontrol altına alınmış durumda. Tamamen kontrol alınması da zannediyorum bir iki saat içerisinde tamamlanmış olacak. E, yüzün üzerinde personel var burada, ellinin üzerinde araç var. E, destek veren herkese e, teşekkür ediyoruz. E, büyük geçmiş olsun. Herhangi bir yaralımız, can kaybımız yok çok şükür. Yandaki dükkanlara da sirayet etmesi engellenmiş durumda. Sadece burası madeni yağ deposu olduğu için yangın bir müddet sürecek. Soğutma çalışmaları e, sürdürülüyor. Şu anda onun çalışmaları yapılıyor.